Dostlar selamlar, harikulade bir video ile beraberiz. Kraliyet domuzlarının evrimi gelmiş. Bize de düşen nedir hocam? Hemen kraliyet domuzları ile alakalı bir video çekmek. Arkadaşlar kraliyet domuzları zaten orta derecede güçlü bir karttı. Arttığı için artık daha da güçlenmiş. Hasar aldıkları zaman yukarıdan aşağıya doğru laps diye düşen bir evrim getirmişler arkadaşlar. Gayet de güzel. Benim sevdiğim ve düşerken de hasar veren bir domuzlar getirmişler. Yani iskelet miskelet atarlarsa artık domuzlar bir tık daha güçlü kalmış olacak. Bizim destemiz şu şekilde. Hemen desteği tanıtalım. Kraliyet domuzlarımız var. Saldırı kartımız. Savunmada arkadaşlar öncelikle savunmayla başlayalım. Goblin kulübemiz var. Savunmada harikulade bir kart olan Goblin kulübemiz var. Goblin kulübesini koyduktan sonra önüne bir tık dev iskelet attığımız zaman orada zaten deste yavaştan birikmeye başlıyor. Deste biriktikten sonra da öne doğru bir kraliyet domuzları atıp olayı bitirmeye çalışıyoruz aslında. Her videoda olduğu gibi farklı bir deste deniyoruz ve bu seferki destemizde evrimli kraliyet domuzları destesi. Gayet sevdiğim, gayet beğendiğim bir deste. Hazırsanız hemen savaşımıza geçelim. Evet, şimdi savaş videomuza geçtik arkadaşlar. Öncelikle rakibimizin bir atak yapmasını bekleyebiliriz. Eğer ki bir şey atmazsa şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Ya kastı vallahi de billahi de kasmayaydı iyiydi. Yaşlıca da atalım sağ taraftan. Tamam. Arkadaşlar şurada kastı ya. Boş boşuna saydık ama. Tamam, adam da yanlış attı kartı ya da geç attı. Herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şöyle bir Goblin kulübesi koyalım. Başka bir kart atmaya çok da gerek lüzumu değil. Yani şu anlık fena bir noktada değiliz. Kraliyet domuzlarının evrimini döndürebiliriz aslında az sonra. Şöyle bir deneme yapabiliriz aslında. Kraliyet domuzları artı yarasalar atalım. Ve karşımızdaki adam nasıl bir tepki? Tamam, elinde top varmış. Barbar var. Defans için de buz golemi kullandı. Birkaç tane de hasar vurduk. Tamam, biz her attığımızda adamın atacağı şey buradan bir top atacak. Top attıktan sonra da akabinde ne atacaktır? Barbar varili atacaktır. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Yüksek ihtimal şuradan bir yarasa gelir arkadaşlar. Tam olarak buralardan. Tamam, yarasayı attı. Yarasanın arkasına ne atar ya da arkasını besler mi bilmiyorum. Şöyle bir şok birliği atalım. Hem sağ hem sol bölecek şekilde. Goblin kulübemizi hazırda bekletelim. Olası bir atak yersek diye. Tamam, herhangi bir atak yemedik. Adam bir tık daha gerilerden gelmeyi tercih etti. Biz de yaşlı cadıyla bir tık daha geriden gelebiliriz aslında. Tamam, o çok güzel. Gördüğünüz gibi soldan bir hata yaptı arkadaşlar. Barbar Varili'nin elinden çıkardı. Barbar Varili'nin elinden çıkardı. Bize aslında gün doğmuş oluyor. Şöyle bir dev iskelet atalım. Dev iskeletin akabinde Barbar Varili dönmeden bir kraliyet domuzları atabiliriz. Gayet güzel. Kraliyet domuzlarıyla beraber bir hata çıkmış bulunuyoruz. Şöyle sağ taraftan bir kraliyet hayaleti atalım. Yaramaz en azından sağ tarafa atsın. Şu anda güzel arkadaşlar. Barbar Varili hatasını yaptıktan sonra soldan hemen yaptığı hatayı değerlendirerek güzel bir saldırı yapmış olduk. Sağ taraftan da yine güçlü bir şekilde geliyoruz. Çok güzel.
Gayet güzel dostlarım. Herhangi bir sıkıntımız yok. Savunmaya geçebiliriz bir tık daha. Goblin kulübesi atalım. Şu anlık zaten rahatız. Öndeyiz. Bir adet yarasalar konumlandırıyorum. Tamam. Evrim boşa gitti. Yo, <laughs> evrim boşa gider mi? Evrim boşa gitmiyor tabii ki de. Şöyle bir yaşlı cadı koyalım. İnşallah internet çeker. Tamam, çekti. Tamam. Saldırı binası buymuş arkadaşlar. Şöyle bir dev iskelet atalım. Dev iskeletle beraber aslında ana kulemizin işte oradaki yaramazdır, carttır, curttur bunlara vurmasından ziyade şeye odaklanmasını istedik. Balona odaklanmasını istedik. Tamam, bir tane hasar yedik. Şöyle bir kraliyet domuzları atalım son kez. Evrimli kullanamadık çünkü hiç. Şöyle bir oklar atalım. Yüksek ihtimalle top destesi dönmeyecek zaten. Tamam, gayet güzel arkadaşlar ya, bu kadar. Kraliyet domuzlarının evrimi tam kullanamadık ama bir sonraki savaşımızda kullanırız inşallah. Hayırlısı, adam bir de esnedi. Şöyle bir hareketimizi yapalım o zaman. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet dostlar, bir sonraki savaşımıza geçtik. Geçer geçmez bir tık kastığından dolayı telefonu yine geç başladık. Sağlık olsun, herhangi bir sıkıntı yok. 200'ler 300'ler sağdan soldan hasar yedik ama toparlarız arkadaşlar yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Goblinlerimiz ya doğdu. Hem sağdan hem de soldan birazcık hasar vurmaya çalışıyoruz biz de. Gayet güzel bir şekilde hasar vurduk yani. Sıkıntılı bir süreç işlemedi bizim adımıza. Şimdi sağ tarafı zaten savunmamıza gerek yok. Adamın domuz binicisi. Galiba klasik o deste var ya. Aynen. Okçu kraliçe olan bir deste vardı. İsmi neydi hatırlamıyorum ama çok klasik bir deste. Yüksek ihtimalle onu kullanıyordur diyorduk. Gerçekten de onu kullanıyormuş. Şöyle bir yarası atalım. Gücüne basacak mı? Tamam, bastı. Kuleye vurmasın da nereye vurursa vursun. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi biz her şey attığımız zaman Goblin kulübesi bir tık depremeye gitti valla. Biz her kraliyet hayaleti attığımız zaman bu adamın atacağı kart belli arkadaşlar. Bu adam iskeletler atacaktır. Şimdi bir de böyle bir hamle geldi. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Tamam, kraliyet hayaletini bir tık boşa harcamış gibi olduk ama en azından evrimimizi döndürmüş olduk arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani yine. Şuradaki binanın yıkılmasını bekledim. Tamam, kraliyet domuzları artı yarasaları atalım. Yüksek ihtimalle kraliçe atacaktır. Tamam, başka atacak bir kartı yok çünkü. Az önce o Tesla'yı kullandı. Bu da bizim şansımıza geldi valla. Kraliyet domuzlarını iyi ki bekletmişiz. Savunma binasını attığı an biz de olayı bitirdik. Şimdi atacağı kart yine belli arkadaşlar. Domuzları atar diye düşünüyordum. Atmadı. O zaman biz dev iskeletimizi konumlandıralım.
Gücüne basacaktır. Basmadı. Yüksek ihtimalle bir iskeletler atar. Ona da yaşlı cadı koydum. Tamam, soldan bir kraliyet hayaleti atalım. Çünkü iskeletleri kullandı arkadaşımız. Gayet güzel bir şekilde sağdan bir hasar vurduk. Soldan da hasar vurmaya başladık. Sağı savunamaz artık. Sol da savunamaz. Soldan da kuleyi aldık. Şimdi yapacağı tek şey domuz basmaktır. Şöyle bir yarasalar konumlandırıyorum. Şöyle bir şok birliği atalım. Bir adet oklar basacağım. Çünkü oraya çok fazla hasar vurma ihtimalleri var. Sağ tarafa bir kraliyet hayaleti yakışacaktır. En azından prensesin gücünü kullanmıştı. Şimdi atak sırası bizde. Şöyle bir kraliyet domuzları atalım. Şuradan hemen bir Tesla kuracaktır. Yarası atıyorum. Tesla'yı kurmadı. Tesla'yı kursa mı daha mantıklıydı bilemedim vallahi. Kraliyet domuzlarıyla son bir atak denemesi yapacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir goblin kulübesi koyalım. Tamam. Maç bizde arkadaşlar. Eğer ki alsaydık kuleyi zaten sol üstteki kuleyi de alırdık biz. Gördüğünüz gibi ya yine kraliyet domuzlarının evrimini kullanamadık abi. Hemen bir savaşa daha girelim biz ya. Hiç videoyu kesmeyeyim, bir savaşa daha girelim. Hadi bakalım. Vallahi sıfırdan başlattım turnuvayı. Eğer ki yenilmiyoruz vallahi deste de fena değil. Bir bakalım bu sefer kraliyet domuzlarını bir tık daha aktif kullanmaya çalışalım. Şöyle bir goblin kulübesi atıyorum. Yüksek ihtimalle adamın elinde bir domuz binicisi falan vardır. Belki klasik destelerden kullanıyordur. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Yok. 3 silahşör attı. 3 silahşör yenilenmiş bu arada. Ben hiç 3 silahşörün yenilendiğini bilmiyordum. Ben de diyorum niye 3 silahşör şeyi var kapak fotoğrafında. Tamam, şöyle bir yaşlı cadı konumlandıralım. Şöyle bir dev iskeleti konumlandıralım. Bir adet yarasalar basıyoruz. Sağ taraftan bir tık hasar yiyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu bizim için kötü bir haber. Sağ tarafı nasıl savunabiliriz? Sağ tarafı bir tık savunması zor olacak ama en azından şöyle bir şok birliği atabiliriz ya. Şöyle bir şok birliği atalım. 3 silahşör güzel olmuş bu arada. Daha güzel bir tasarım gerçekleştirmiş. Şimdi adamın elinde 3 silahşör var. Buz golemi var. Domuzcukları var. Herkes domuzcuklar kullanıyor şu anda. Domuzcukları var. Savunma kartını hala göstermedi. Bir de iskeletleri var. Şöyle bir kraliyet domuzları da en azından bir şansımızı deneyebiliriz. Tamam. Bir dahaki kraliyet domuzları attığımız zaman bir de oklar atacağız oraya. Bir dahaki sefere. Atacağı kart belli arkadaşlar. Domuz bincileri atacaktır. Daha doğrusu domuzları atacaktır. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım sol tarafa. Kraliyet hayaletini geç attık. Şöyle bir goblin kulübesi basalım. Şuradan bir dev iskelet.
Tamam. Şimdi Dev İskelet'le beraber bir atağa çıkma şansımız oldu. Şuradan yüksek ihtimalle bir o buz golem var ya, buz golemini atacaktır diye yarasaları bir tık daha erken atalım dedik. Fena da bir hareket olmadı aslında ama herhangi bir hasar vuramadık. Şu anda iki kat iksire girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Belki bir şansımızı deneyebiliriz. Adam arkadan 3 silahşör attığı anda soldan ya da sağdan domuzcukları atacağım. Sağdan domuzcuklar atıldı. Şöyle bir adet oklar atalım. Tamam. 1000'e kadar düşürürüz oradaki kulenin canını. Hatta daha fazla düşürürüz. Şöyle bir kraliyet hayaleti, şöyle bir goblin kulübesi. Kraliyet hayaleti orada çok fazla iş yapacak. Gayet güzel bir şekilde savunduk. Evrimi güzel bir şekilde kullandık. Hem sağ tarafı hem de sol tarafı savunma fırsatı verdi adam bize. Kraliyet domuzdan atalım. Şöyle bir yarası atalım. Avcının dikkatini dağıtmış oluruz. Güzel, avcının dikkatini iyi bir şekilde dağıttık. Şöyle bir şok birliği. Sağ taraftaki şeyi görmedim vallahi. Sağ taraftaki kule gidecek arkadaşlar. Sağ tarafı savunmayalım. Sol tarafı almaya çalışalım en iyisi biz. Sağ taraftaki kuleyi bir tık boş verdik ama sağlık olsun, herhangi bir sıkıntı değil dostlarım. Sol taraftan bir Dev İskeleti atıyorum. Dev İskelet'in akabinde kraliyet domuzlarını atıyorum. Atacak kart belli. Alev top atacaktır yüksek ihtimalle. Şöyle bir kraliyet hayaleti atıyorum. Kraliyet hayaletiyle beraber bir adet oklar atıyorum. İskelet artı buz ruhu atabilir. Atmadı. Tamam. Eğer ki dev iskeletimizz oraya gitse çok güzel olacaktı. Gidemedi. Sağlık olsun. Şimdi karşı bir hata gelecektir yüksek ihtimalle. Şöyle bir şok birliği konumlandıralım. Tamam. Şöyle bir dev iskelet. Hiçbir şekilde atak şeyimizi sonlandırmayalım. Devam edelim atak yapmaya arkadaşlar. 3 silahşörü bitirmek adına şöyle bir yarası atıyorum. Sağdaki 3 silahşör ölsün. Şöyle bir adet goblin kulübesi konumlandırıyorum. Şimdi evrimimiz döndü. Kraliyet hayalet adına. Oo, çok güzel arkadaşlar. Hem de adam ne yaptı? Elindeki o asıl savunma kartını kullanmış oldu. Şöyle bir dev iskelet atalım. Ondan sonra da oyunu bitirmek için bir kraliyet domuzları atalım. Kraliyet domuzlarını attıktan sonra pek de bir şansı yok gibi duruyor. Şöyle bir atacağımız tek kart kraliyet hayaleti olur. Bu maç burada biter arkadaşlar. Alev topunu buraya kullandığı an o maç bitmişti zaten. Biz hemen ben birkaç tane daha savaş yapayım. Şu turnuvayı 6-7'ye çekelim. Ondan sonra tekrar kayda devam edeyim. Bir tık daha zorlaşır rakipler. Evet dostlarım, karşımızda CG2 isimli bir rakibimiz var. Hemencik bir Goblin kulübesi artı bir de yaşlı cadıyı basalım. Yaşlı cadıyla beraber bir domuz üretimi başlasın hemen arkadaşlar. Güzel. Hard bir savunma yaptık yine. Herhangi bir hasarda çok minimalist bir hasar aldık sadece. Tamam. Adamın bir elinde bir top kulübesi var ya. Adam elindeki top kulübesini çıkardı. Yani şu anda benim soldan bir atak yapma ihtimalim var. Şansım var daha doğrusu. Çünkü topu çıkardı adam. Topu çıkardı. Üstüne sağda savunma yaptı. Adamın iksiri bitti zaten. Anladınız mı? Sola güzel bir hasar vurmuş olduk. <clears throat> Adamın hasar kartları domuz, savunma kartlarında ise Valkür ve top, bir de yarasa ağırlıklı olarak var. Bir de 3 silahşörü de eksik etmemiş. Niye 3 silahşör kullanıyor acaba? 3 silahşör şey mi yaptılar ya? Güçlendirdiler mi acaba? Yani bilemedik. Bir bakalım. Şöyle sola bir dev iskelet, sağ tarafa ise bir yarasa koyalım. Tamam arkadaşlar. Sol sağ ikisi gidiyor. Şöyle bir kraliyet hayaleti alalım. Acaba 3 silahşörün iksirini mi azalttılar? Bir adet Valkür gelebilir sağ taraftan. Mini Pekka geldi. Mecburen Goblin kulübesi kuracağız. Adam elindeki topu çıkardı. Şu an saldırı için güzel bir şeyimiz var. Kartımız var. <clears throat> Kraliyet domuzları atacağım ama yarasalar atacağını bildiğimden dolayı kraliyet domuzları artı yaşlı cadıyı atmak bizim için faydalı olacaktır. Hazır tomruğu da elinden çıkarttı. Şöyle kraliyet domuzları artı yaşlı cadıyı konumlandıralım. Belki Valkür atar. Tamam, Valkür'ünü attı. Zaten elinde tek bir koz vardı. Alev topu kozu da varmış. Alev topu kozunu bilmiyorduk. Tamam, şöyle bir yarasalar atalım. Olası bir hata çıktığı anda kraliyet hayaleti bizim için çok güzel bir savunma olacaktır. Şu anda atar diye düşünüyorum. Tam ortada. Hayır, arkadan da gelebilir. Yok, tamam. Sağdan şok birliği, soldan da kraliyet hayaletiyle beraber çok güzel bir savunma yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kraliyet domuzları atıyorum sol taraftan. Akabinde şöyle bir yaşlı yarasa atma ihtimaline karşılık. Bir adet yarasa atıyorum sol taraftan. Gördüğünüz gibi sağ sol karışık bir şekilde hücuma çıktık ve sağlam bir şekilde de hasar vurmaya çalıştık aslında. Şöyle bir Goblin kulübesi atalım. Niye kastı? Tamam. Goblin kulübesi atalım. Bir tık kastı ama sağlık olsun. Hasar almayacaktık normalde de işte. Kasmamayaydı iyiydi. Şöyle bir şok birliği. Akabinde kraliyet hayaleti ve oklar bizi orada kurtaracaktır arkadaşlar. Tamam, 3 silahşör kartını kullandı. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. Kraliyet hayaletinden sonra yarasalar atma ihtimaline karşılık yaşlı cadıyı konumlandırabiliriz. Yaşlı cadıyı koyduk. Yarasalar atmadı. Yüksek ihtimalle bir hata çıkacaktır. Şöyle bir yarasa atıyorum sol tarafa. Tamam. Sol tarafta kuleyi bomba sayesinde aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem sağ hem solu idare ettik ve savaşı kazandık. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Dilimiz döndüğünce desteği açıklamaya çalıştık. Sağlıcakla kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Havalar çok soğuk. Üstünüzü sıkı sıkı giyinin, grip olmayın.